İşte bu, işte bu başladı. Kuralları söyle baba. Dolar on dördü yiyeyim bitireyim.
Evet. Arkadaşlar paralar burada. Kazanan kişi alacak. Bu gördüğünüz iki arkadaş bize çok çektirdi zamanında biliyorsunuz. Hepinizi çektirmiştir. Bana da çektirdiler. Şimdi ben bir şeyler yapmaya, <laughs> kendimce bir şeyler yapmaya çalışacağım. Paralar burada, kazanan alacak. Kurallarımız, kim midyeyi çok yerse aslında çok basit.
Fark başına on dolar dedik biz ama istiyorsan elli dolara da çıkartırız.
Fark başına on dolar, elli dolar da olabilir.
Bittin sen.
<laughs>
<laughs> Vardır ya böyle boks, boks maçlarında.
Şey yapıyor.
Eyvallah. Açık ve net söyleyeyim. Ben sana güvenmediğim için çok net Ahmet hakem olsun dedim.
Tamam.
Tamam ama bu tempo ile değil, hızlı tempo tempo.
Tamam mı? Para, paraları da verdik.
Tamam.
Tamam.
Tamam mı abi?
Paralar şeyde fark başına bize on doları verecek Ahmet.
Konu nedir şimdi? Ahmet mi veriyor paraları?
Fark başına on dolar.
Ahmet'in paraları mı? Benim, benim...
Ahmet kasa. Kaç tane yiyeceksin? Baştan bir şey yapalım. Kaç tane yersin?
Meydanda görüşürüz.
Ya bir fikir yok mu? Dolar on dört lira diye atıp tutmayı biliyorsun. Kaç tane midye yiyeceğini mi bilmiyorsun?
Abi biz uzun vadeli çalışıyoruz. Uzun vadede görürüz.
Hadi o zaman başlayalım bakalım.
Tamam, başlayabilirsiniz, buyurun. Ben paraları çöp koyayım.
Selçuk, bu dolar ne zaman on dört olacak abi hakikaten? Hani on dört olur diyorsun ama ne zaman olduğunu söylemiyorsun.
Abi bak şimdi zamanı ben falcı mıyım? Şimdi midyenin içine bakıp da on dört bugün olacak yarın olacak deme şansım mı var?
Elbet on dört olacak abi. Ama elbet olacak.
Ya elbette olacak.
İki yıl içinde mi?
Hayır, iki yılda olmayacak elbette. Yani Türkiye'nin cari açığına baktığın zaman iki yıl içinde olmayacağını sen de biliyorsun.
Ben bilmiyorum. Ben bu sene sekizin altında kapar diyorum.
Yani bir, bir... diyorsun, biliyorum.
sekizin altında kapar. Al.
Sen geç, onu da biliyorum.
on dolar da koyuyorum. Ahmet kaçar tane var?
Saymadık, yedikten sonra sayacağız.
Ahmet,
Eyvallah. Heh.
Her birisi iki yüze yakın oluyor.
Yalnız acayip bir şey ha.
bu sene doları dokuz lirayla on lira arasında kapatırız. Tamam mı?
Bu sene dolar sekizin üstünde kaparsa ben buraya iki yüz tane yemeğe daha geliyorum.
Bu sene doları bak bu sene minimum dokuz ile on lira arasında kapatırız.
Ayrıca iki yüz tane de isteyeni ısmarlıyorum. Mümkün değil.
Daha ötesini söyleyeyim sana.
Mümkün değil.
Yarın uyandığında on dört lirada olabilir kardeşim.
Ya o senin klasik başlığın. Abi bu sene sekizin altında kapayacak bu dolar.
Kaçta?
sekizin altında. yedi buçuğun, yedi buçuk sekiz arası diyelim.
Bakan bile vazgeçti ondan be.
Bakan vazgeçti, ben geçmem oğlum. <laughs>
Ahmet abi sen ne yapıyorsun bu arada ya?
Ben
Çalışıyor.
Makineye bağladı adam ha.
O paraya gözlüklü o. Bu arada Ahmet Bey'in yurt dışına inanılmaz yatırımları var.
beş milyon euroyu yatırdım. Şu an bunları duymamaya çalışıyorum. <laughs>
Dünyanın en büyük midyecisini açıyor adam ya. Bak abi şimdi bu midyeyi kaça satıyorsun?
Bir buçuk.
Bir buçuk lira.
Tanesi.
Tabii.
Yani yani bir dolara yaklaşık beş tane midye rahat alıyor musun?
İyi abi. Kay on beş sent falan veriyor. Aynen öyle abi.
Beş tane midye alıyorsun. Yurt dışına kaça satacaksın abi? Bir dolar tanesi.
Yurt dışında bir dolar ve bir euro fiyatlar, o yüzden
Yani biz bir dolara beş tane yerken Amerikalılar bir tane mi yiyecek?
bir saniye.
Gömül. Abi Nusret'i yerim diyorsun yani. Peki Ahmet, Merkez Bankası faiz arttırır mı baba?
Onlar...
Onlar, o konularda hepsini dinliyorum ben.
Abi zaten Selçuk da bilemediği için bari sana sorayım dedim. <laughs> Senin, <laughs> senin bilme şansın daha yüksek yani Selçuk'tan. Boşu boşuna Selçuk'a sormayayım dedim ben.
Bir şey söyleyeceğim.
<laughs>
Merkez Bankası faiz arttırır da ne kadar arttırır? Hadi sen söyle. Sana bir şey söyleyeyim mi?
Ha bir dakika.
Faiz maiz arttırmayacak. Ne söyledi?
Tamam sekizin altında.
Sayın Hakem ne söyledi demin? sekizin altında dedi mi demedi mi? Koşul belirtti mi abi?
Evet yani yani demişti galiba.
Abi koşul belirtmedi.
Abi öyle de adama çalışıyorsun. <laughs> Burada beni kesiyorsun baba, ne yaptın? Anlaştınız mı? Rekor kaç baba? Adamın biri geldi kaç yedi burada?
üç yüz on.
Hayır.
Hayvan. <laughs> Kim ulan o?
B M, B M W verdim. Sıfır B M W aldım sen.
Nasıl?
Sıfır hediye oydu.
Abi iki yüz tane daha getirsenize buraya. <laughs> Sıfır ben yerim, ben beş yüz yerim.
Bir dakika abi.
<laughs> Dalga mı geçiyorsun? Bu altına geçirdikçe geçiriyorlar.
Ne gibi abi?
Yani iki binin üstüydü, güzeldi. E bin dokuz yüz dolarlara düştü. Ki millet alırsa zaten öyle çok fazla gidemez altın.
E.
İşte ben bunu anlatmaya çalışıyorum, insanlara anlatamıyorum.
Ya abi sen...
Altın çok spekülatif bir şey. Gerçekten altın satılmıyor.
Ya sen...
Kağıt olarak altın satılıyor. Ben bin sekiz yüz dolara kadardım. Şu an ne? yüzde beş üstünde. yüzde beş için mi konuşuyoruz?
Ya
Dolar yılbaşından beri yüzde otuz iki yaptı. Ben yüzde beş yanıldım diye. Ulan ne yanılayım, ben kârımı aldım gittim.
dört yüz seksen sekiz lira oldu.
Hayır, ben bin sekiz yüz altın videom var. Nerede?
<laughs> Sen altının bu kadar yükseleceğini düşünüyor muydun?
Ya tabii ki. E,
Ben hiç, benim hiç altınım yok.
ben de almam.
Hiç ta- takip, takip etmiyorum.
Yatırım olarak görmem. Ev de almam, altın da almam yatırım olarak.
Anlamıyorum da.
Ben parayı midyeye basıyorum.
Peki abi ben sana bir şey söyleyeyim. Altın iki bin yılından bu yana abi yüzde, şimdi herkes dikkatli dinlesin burayı. Yüzde bin yedi yüz oranında yükselmiş, değer kazanmış.
Tamam eyvallah.
Korkunç.
Yani bir dakika.
Ama bir dakika bir dakika şimdi öyle anlatmayacağım. iki bin yılından iki bin on üç yılına kadar da yüzde bin yedi yüz yükselmişti.
Hı.
iki bin on üçte bin dokuz yüz dolardan satış geldi. bin üç yüz dolarlarda altı yıl kaldı.
Öyle değil, öyle, öyle değil.
Öyle değil. Bak grafiğe.
Öyle değil. Bir iki bin on üçte duruyor, duruyor.
Tamam.
On hafif hayır.
altı yıl kadar.
Sonra geri çekiliyor bir sene. Sonrasında iki bin on üçte de, e, iki bin on üçten sonrasında da yükselmeye devam ediyor.
Ne yükseliyor?
Yıl yıl grafiğini getirir koyarım sana.
Neyse. Ha, yalan dolan yok.
Bizde neyse doğru o.
altı, beş yıl, altı yıl orada durdu abi.
Şimdi ben sonuca bakarım abi. Bak Ahmet abi, sana bir şey söyleyeceğim. Dükkan açıyorsun değil mi?
Evet, evet.
Şimdi dükkanı açtığın zaman, bugün ben bu dükkanı kurdum.
Evet.
Yarın parayı götüreceğim diyor musun?
Hayır. En az iki yıl.
Bir dakika, böyle bir dünya var mı zaten?
Hayır canım, iki yıl yatırım.
Yapma.
İki yılda çıkıyor mu dükkan?
Benim yatırımcılarım çok daha erken alıyor. Yani dört beş ayda, beş ayda.
Hadi ya. Halka açalım abi seni. Borsada.
Ha.
Midyeci Ahmet var ya, şov yaparız. Vallahi hisse senetlerini halka açalım.
Bak o, o, o iyi iş. Peki abi bir şey soracağım şimdi.
Hiç bilmem yani.
Yüz, söyleyeceğim. Yüzde bin yedi yüz abi. Altın değer kazanmış iki binden iki bin yirmiye kadar.
Ee, iki
Evet.
yirmi yıl içerisinde.
binden iki bin on üçe kadar o.
Tamam iki bin on üç olsun. Senin dediğin gibi olsun.
yirmi senenin sonucuna bak baktım ben, bitti olay.
Tamam.
Tamam mı abi?
Ama niye? Bir dakika.
yirmi sene içerisinde dur. yirmi sene içerisinde ev fiyatı ne kadar olmuş abi? yüzde beş.
Ya ama bir, bir dakika sen ama bir dakika şöyle, şöyle bir sen Türk lirası bazında söylüyorsun.
Bak yüzde beş diyorum. beş kat artmış. Biri on yedi kat artmış. Evet.
iki bin yılından beri bir dakika iki bin yılında kaçtı?
Senin yanından konuşayım.
sıfır altı idi iki bin yılında.
Doların katladığı oran yine konutun üzerinde. Neyse, benim söylediğim doğru kısımları kesmeyeceksin değil mi?
Bana kalmış.
<laughs>
<laughs> Yani.
Güzel. Velhasıl abi, altın nereye gidecek sorusunun cevabını veriyorum şimdi. Altın ne yaparsan yap abi. Aha onu da şimdi buradan söylüyorum. üç bin dolara adım adım gidiyor abi. Ons için konuşuyorum.
Ya arkadaş önce iki bin iki yüze gel ya.
üç bin dolara bak, üç bin dolara adım adım gidiyor.
Önce iki bin iki yüze gel.
üç bin, üç bin dolarla kastım. Ben kısa vadeli trade'den bahsetmiyorum. Gram altın bin liranın üzerine çıkacak.
Çıkar.
Hodri meydan.
O dolar ıvır kıvırıyla çıkar. Bak şurada hata yapıyorsun doktor.
Ha, hodri meydan.
Şimdi senin dediğin gibi dünyada sınırlı sayıda altın var ve altın az çıkıyor. Güzel. Ama şu anda piyasalarda işlem gören zaten fiziki altın değil, kontrat altın.
Arz talep ilişkisinden dolayı demiyorum altın fiyatları yükselecek diye.
Sen o ne abi?
Yani altının... Of, bu ne abi?
Orada kalsın. Sonra ben yiyeceğim yani, yemeği düşünüyorum. Şu tabağı al.
Abi Ahmet abi sen bayağı aç kaldın abi ya.
Hadi lan. <laughs>
Sen üzülüyorum abi sana ya.
Ya yok.
Abi.
Ya bir şey de yiyemedi ki adam. Altın ne kadar üretilirse üretilsin.
Tamam o zaman bir dakika. Üç tane ana fikrimiz var şimdi.
Hı.
Dolar yılbaşında kaç kapar, ben kaç kapar? Başlayalım abi, sen de söyle.
Tamam abi. Herkes sözlü fikri.
Yaklaşık kaç kapar?
Ya herhalde onu görür diye düşünüyorum. İnşallah görmez.
Yılbaşında.
Yılbaşında.
Tamam. Sen ne diyorsun Selçuk?
Abi iyi ihtimal kademeli yükselirse nokta atışı söyleyeyim mi? Tam nokta atışı. Tam, tam nokta atışı söylüyorum. İyi ihtimal dokuz seksen.
İyi ihtimal.
Bak.
Kime göre iyi ihtimal lan bu?
Ben ben
Borçluların kabusu
İyi
iyi anladım
bu.
ihtimal.
galiba. <laughs>
Bak, iyi ihtimal dokuz seksen diyorum.
Kötü ihtimal?
Kötü ihtimal on altı.
Ya bu yılbaşından konuşuyoruz.
Bu aralıktan konuşuyoruz. Yılbaşından konuşmuyoruz.
iki bin yirmi bir şampan patlar.
iki bin yirmi bir Aralık'tan konuşuyoruz. Tamam.
Bunları kesin de bari şey olmasın ya, yazık olmasın sana ya.
Yok yok. Birebir böyle verebilirsin.
Dolar yılbaşını sekizin altında kapar.
Tamam. Şimdi üç, üçümüz de söylüyoruz arkadaşlar. Ahmet.
Doların düşeceğine inanıyorum ben. Baba ne yaptın sen?
Abi nedir o ya? Abi bir tırstım ha.
Yanlış anlayacaklar. <laughs>
<laughs> Abi bir tırstım yemin ediyorum.
Adam sanat yapıyor, seyretmek lazım.
Abi büyüksün ya.
Ne diyeyim? Değil mi?
Abi harbi büyüksün ya.
Her gün böyle gidiyorsan tabii. <laughs> Olay farklı yerlere varır yani. Dolardan hızlı sen yükselirsin yani. <laughs> Öyle söyleyeyim yani. Dolar senin yanında. Dolar Ahmet endeksi yapalım bir tane. Vay arkadaş.
Abi bence olağanüstü ya.
Bence aşmış.
Abi sen Ahmet Bey'in videolarını izledin mi hiç kokoreç yerken?
Yok.
Ha?
Yok. Nerede? İşte şimdi burada tanıştık yoldan geçerken.
Evet, birinci şeyimiz neydi tahminlerimiz?
Tamam. Dolar ben sekizin altın dedim. Ahmet yaklaşık on dedi. Sen iyi ihtimal dokuz seksen yoksa dedin. Abuk sabuk bir rakam söyledin. Kaç?
on altı.
on. Bu yıl sonunda dedin.
Aynen.
Ama hep beraber görürüz.
Ben arada
Altının onsunu söyleyeyim abi.
Yıl sonu.
Yıl sonu iki bin altmış iki bin seksen aralığında en kötü ihtimalle. Biden seçilirse, aynı zamanda bu gerilim olayı devam ederse, evet ben bilmiyoruz.
Biden seçildi. Yok, Biden seçildi. O iş bitti.
Yani yüzde on fark var, evet.
Bitti. Yok yok, ben biliyorum.
Yani yüzde on fark. Seni mi aradı?
Rahat ol.
Ha, aradı mı seni?
Konuşamıyor. Adımı unuttu.
Trump da beni aradı, öpeceğim dedi bana.
<laughs> Oğlum sen, sen aranızdaki ilişkiyi bilemem.
Abi bütün bütün Florida'yı öptükten sonra sıra bana gelecekmiş, beni de öpecekmiş.
<laughs> Sizin iğrenç bir ilişkiniz var Trump'la. Evet. Hadi inşallah geçmez hastalık.
Neyse, bu arada yani biz seninle gır gır şamata yapıyoruz elbette ama senin benim fikirlerimi kabul ettiğini biliyorum. Beni takip ettiğini, sürekli olarak benim dediklerimi doğru kabul ettiğini biliyorum.
<laughs> Kim ben?
O anlamda takdir ediyorum seni.
Ya bırak o işleri.
Yani ama o anlamda herhangi bir sıkıntı yok. Teşekkür de ediyorum sana.
Ha ben altın da iki bin doların altında kapayacak ons diyorum bu arada. Onu da yazalım oraya.
İşte ben seni bu tuzağa düşüreyim diye bunu
paraları topluyorum.
Onu da yazalım.
söylüyordum zaten.
Kazananın yanında ol.
Şimdi bir rakam vereceğim ama öncesinde fikrimi söylemek istiyorum.
Baba elinde paralar ne?
Söyle abi.
Dur daha bitmedi.
Bir dakika. Ben niye dolar tutuyorum?
Ne bileyim ben. Allah dolar tutan ellerim bol olsun.
Ben bir <laughs> hayır.
Biraz da ben mi tutsam?
Yalnız baksana paraları da şöyle tutuyor ha.
Yalnız kokoreçi de kaçırdı dikkat edersen.
Başkan paraları da şöyle tutuyor bak.
Yemeyelim diye. Evet.
Şöyle şöyle. <laughs> Ufak ufak el iniyor aşağıya doğru yani. Ha? Ne diyorsun bunu?
Vay arkadaş.
Abi bir şey söyleyeceğim.
Dolar böyle bir şey. Çekici.
Selçuk abi çok kısa bir şey söyleyeceğim. Sa- sana kalmış yayınlamak. Yayınlamamak.
Bak adam, adam doğru adamı biliyor.
Bak çok...
Sana kalmış diyor. Ulan yani yemin ederim yatırımdan anlıyorsun. Yemin ederim sen bu işi biliyorsun doktor.
Selçuk abi gitti öyle.
Ya doğru yere döndün. <laughs> Bak hemen doğru yere döndü.
Şimdi baştan şey yaptığım için.
Bak adam hissediyor abi, altıncı his işte. Yatırım yapacağı yeri biliyor.
Kendisi bilir.
Sektörü biliyor. Danışacağı adamı biliyor. Evet.
Kendisi kendisi bilir.
Söyle baba, dinliyorum.
İntikam soğuk yenen bir mezedir biliyorsun.
Ha.
Yani ben büyüklerimi her zaman dinlerim.
Estağfurullah da yani tarafın orası mı onu söyle.
Ya ben de dinlerim ama inanmam. <laughs> Yani ne olacak? Kimler neler diyor.
Avcı
Evet abi.
Siz anlatıyorsunuz ya abi böyle.
hikaye son iki.
Mesela siz bu süreçte siz anlatırken, bu do- dolar ve euro yükselirken, olaylar iyice koparken ben bu arada yurt dışında yatırım yaptım.
Ama sonuç itibariyle abi sen bildiğin işe para yatırıyorsun ve doğru zamanda yatırım yapıyorsun.
Yalnız
Evet.
Tamam mı? Fiyatların dip olduğu zamanda, bir insanın olmadığı bir dönemde.
peki bir şey soracağım. Yunanistan'da işçilik ne kadar baba?
İşçilik e, asgari ücret altı yüz elli dolar civarı.
Bizde üç yüz dolar.
Ama galiba bir o kadar da sigorta için yatırılıyor.
İyi.
Tam evet yani.
Yok artık. E,
altı kere sekiz kırk sekiz, dört bin sekiz yüz lira değil mi Yunanistan'da?
Ama toplamında sigorta sigorta tabii sigorta ile beraber bin doları bin euroyu geçiyor.
yok, beş bin iki yüz liraya geliyor.
Ha bir dakika.
bin euroyu geçiyor.
altı yüz elli olunca beş bin iki yüze geliyor.
Bu net rakam mı?
Tabii euro, dolar değil bu arada, euro. Bizde, bizdeki adamları sorayım ya.
Ha, altı yüz, altı yüz elli euro Yunanistan'daki işçinin cebine giren para mı abi?
Abi.
Tabii sigorta ile beraber bin euroyu geçiyor.
Abi bizim orada çalışma ihtimalimiz var mı? İmkan var mı yani?
Beklerim. Ekonomiste ihtiyacım var.
Güzel hocam.
Abi kokoreçi nasıl bu kadar güzel yapıyorsun ya?
Aynı bir de.
Nasıl bu kadar yumuşak oluyor?
Ku ya lütfen buyur.
Bunun bir özelliği mi var?
Kuyuda yapıyoruz.
Bir demin yedim abi.
Yapma ya.
Tesisi yapıyoruz.
Doktor parasını veririm artık, ben galiba bittim. <laughs> Artık.
Yok ben zaten vazgeçtim. Ben çünkü kokoreçi şu anda dalmış durumdayım.
Dur, kokoreç tamam. E, e, eşitlemek için ben de yiyeceğim. Ama şey yapma, ben kokoreç yedim diye dönemezsin yani.
Yok.
Tamam, saymaya başlayalım.
Ben şu anda ben tamamen fayda odaklı yaklaşıyorum olaya abi.
Nazar say, say burayı. Bu, burayı say. Benimkini ben saymayayım, ayıp olmasın çünkü sizi geçti. Rahat geçti.
Evet sen evet.
Ben saymıyorum. Onu, benimkini saymayın.
Tamam. Sen müjde ne yapıyorsun ya?
Selçuk abi.
Ha?
Ya çok ayıp bu ya.
Ne yaptım ya?
Vallahi çok ayıp ya.
Ya bu hile, bak bu hile, bu hile çok çok şey yapmadım.
İşte bu. Bak YouTube'u da böyle çekiyor. Ya bu, bu çok ayıp bir şey ya. Yine say lan. Kabul hadi.
Düzgün say abi. iki iki.
Ya hayatı rüşvetle dönüyor
Orada ne?
iki
Ara ara
ya.
iki.
ara.
iki iki.
Eksik sayarsan sana midye veririm. <laughs>
Kokoreç veririm sana. iki iki say.
Hepsine, hepsine doymuş durumda o.
Yok be, dürüst çocuğa benziyor.
Hepsine doymuş durumda. Yanlış yerden giriyorsun.
Vallahi dürüst çocuğa benziyor.
Evet, yanlış yapmaz.
Öyle mi? Yani seni kandırabileceğimiz, ilgini çekebileceğimiz bir alan yok mu abi?
Hiç rahatsız etmez.
Sen paraları bana sayarsın abi, rahatlarız.
Tamam. Burası zaten dolmuş durumda.
Abi ben kokoreç yediğim için biraz önce daha az yedim.
Ha, ben yemedim.
Faiz arttırması gerekir.
elli sekiz tane.
Ama
Alkış. elli sekiz adet.
<laughs>
kaç? Ya Ahmet Bey elli sekiz değildir o. Bir daha saysın. Ben itiraz ediyorum.
ellidir o. sekiz bendendir. <laughs>
Paraları da garanti alalım Allah'ını
Ben
Sana iki
seversen.
alayım abi, ben alayım onları.
sana iki iki say demedim mi ben abi?
Aman abi.
Abi. <laughs>
<laughs> iki iki say demedik mi sana?
Bak başına bana on dolar veriyorsun.
Tamam.
iki iki say dedik sana.
Ya abi bir dur. Ya çoluk çocukla oynatıyorsun beni ha.
Ya bir dakika.
Şu üç yüzlük adamı istiyorum ben.
üç yüz.
Anlıyor musun? üç yüzlüğü getir bana.
Ya gelsen sen kazanabilirdin ya.
Ya hadi ya.
Vallahi kazanabilirdin. bir on altı, bin on altı verdik.
Ulan B M W diyorsun.
Yani çok güzel araba.
Ben çalışırım evde, bir söyle, söylesen.
Bir dakika, ben ben de antrenmanlı gelseydim ben de kazanabilirdim. Yani ben bana son anda haber verdi.
Böyle ama
Bir bir, bir yıldır midye çalışıyor adam ya.
Son anda mı? Dört gün önce söyledim. Bir yıldır çıkarttım. Ben niye hala yiyorsam Abi dur.
Kaç Oldu bir mi?
En son söyle. Vay be.
Kaç oldu?
Çocuk sayamadı, hayatı kaydı be.
Kaç oldu abi, kaç? Bir mi?
Selçuk bir umut bekliyor. Dolarda da böyle bir umut bekliyorsun. Bu yüzden olmuyor işte be oğlum be. Bu yüzden olmuyor be.
Bak sana bir şey söyleyeceğim.
Ben bunları eve götürürüm.
Ne dedik? Dolar dedik.
<laughs> Ha.
Altın dedik.
Borsa dedik, vazgeçtik.
Gram altın.
Ya gram altın, şimdi sen dolar dokuz lira olacak diyorsun. Altın on suyu ikisini çarp, dolar, gram altın diye bir dünya yok ki.
Süper. Gram altın diye bir dünya yok abi. Doğru söylüyorsun.
Peki erken seçim var mı yok mu?
Erken seçim yok abi.
Var abi.
Erken seçim var.
Bir dakika.
Zamanını söyleyeyim mi?
Sayı söylüyorum. <laughs> Seçim kurtarmayacak durumu. <laughs>
Kaç abi kaç?
yetmiş, yetmiş yedi, yetmiş yedi. Al, alalım bir alkış. yetmiş yedi. Al, alalım bir alkış. yetmiş yedi.
yetmiş yedi. Kaç tane yemiştin?
seksen iki galiba.
elli sekiz. yüz doksan alayım abi.
yüz doksan. E, kırk, elli.
Selçuk'un da yüz doksan dolarını alıyorum ya. Sağ ol baba, bereket versin.
Bereketini gör.
<laughs> Seni...
Ama geri ödemek istersen, vermek istersen
Kalanlar Selçuk abi
Yok
verebilirsin yani.
geliyor.
abi, sekizin altına düşeceği için ben satacağım, T L'ye döneceğim şimdi bunları. <laughs> T L verebiliyorsan süper.
Selçuk abi, bunlar da senin hakkın.
Bunlar benim mi abi?
Tabii katılmış olman.
Onun yarısı benim. Yarı yarıya verdik.
Bir dakika abi. Ha, doğru. Ozan ikiye böl bunu. Doğru söylüyorsun.
Evet, ikiye bölelim onu.
Böyle iki yapacak.
Yarı yarıya mı?
Çünkü yarı yarıya koyduk ya abi. Bak
Al.
Ha, evet.
İki sana.
hesap yanlış bir hesap yani.
İki bana.
Bizde yanlış olmaz abi.
Hakemliğin hiçbir fonksiyonu kalmadı ya.
Al, iki sana.
Hayır abi, yapamayacaksan söyle abi.
Hayır hayır. Bu iki bana. Tamam bu.
Hayır, yapamayacaksan çekil aradan
Tamam.
Ben gerçekten <laughs>
abi sen de yani.
Tamamdır.
hakemlik yapamadım ya.
Hayırlı olsun, hayırlı işler. Öteki arkadaşı yollayın. <laughs> Bir de onunla yiyelim.
Velhasıl abi sen onu bunu bırak.
Bir dakika. Ahmet kaç tane yedin sen en fazla? Kendin.
yüz altmış küsür yedim ben.
Kaç abi?
yüz altmış küsür tane yemiştim.
Çokmuş abi ya.
Evet.
Yani adamdan bin dolara yakın para alırdım ben. <laughs> Ulan büyük fırsat kaçırdım valla.
Abi bak ben şöyle oynuyorum bu oyunu. Önce kaybediyorum, küçük kaybediyorum.
Tabii. Küçük.
Sonrasında gerçek ben ortaya çıkacak.
Ha. Tabii, hadi inşallah ya.
Gerçek beni bir sonraki yarışmada görecek Murat Muratoğlu.
Hadi inşallah. Doktor mikrofon alacaktım, iyi oldu vallahi.
üç yüz, üç yüz, üç yüz elli tane midyeyi yediğimde görecek.
<laughs> Ben sana söyleyeyim. Ha. B M W ile geç şuradan inşallah.
Nasıl uzaklara da bakıyorum abi böyle şey bir hava veriyorum.
Tabii da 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 yazık işte.
Buna müzik koy ama böyle şey olsun.
Galibiyet abi, güç kazandı.
<laughs>
Ben sana söyleyeyim. Karanlığın gücü.
Güç sende,
Tebrik ediyorum.
Güç bende.
Tebrik ediyorum.
midyeler bende olsun.
Midyeler sende olsun.
Abi seni de tebrik ediyorum. Aslında
Kalbim seninle, güç bizimle Ahmet.
yani senin hızına yaklaşamadık bile.
Güç seninle, midyeler benimle olsun.
Senin hızına yaklaşamadık. İkimiz de
Ya benim bu el
Evet.
yaklaşamadık yani.
pratikliği var normal.
Ben muhtemelen geçtim ama saymadık onunkini hakem diye. Üzülmesin ya.
Yani tabii tabii öyle bir tarafı var.
Şimdi dükkanı bırakır ağlaya ağlaya gider falan. Kazanacağımı biliyordum. Rakibim çok zayıftı ama iyi de hazırlanmıştım. Sonuçta kalbim sizinle, güç bizimle oldu. Ve dolar yorumlarını duyunca yıl sonunda ne kadar üzüleceğini hep beraber göreceğiz.
Ya ben tamamen iyi niyetli geldim. Yarışmada herhangi bir hile olmayacağını düşünmüştüm. E, Ahmet'e de güvendim ama Ahmet'in de gerçekten e, yarışmayı son derece başarısız idare ettiğini gördüm. E, sonuç itibarıyla zaman her şeyi gösterecek. Ben Murat'ın e, şu anda gerçekçi kazandığını inanmıyorum. Böyle bir şey söz konusu bile olduğunu düşünmüyorum. E, yıl sonunda da zaten dolar tahminlerimiz de her şeyi ortaya koyacak. Ama Ahmet de beni büyük bir hayal kırıklığına uğrattı.
Güzel yarıştılar. Ben zaten Murat'ın yeneceğini tahmin ettim.
O tamam lan, kaç yirmi gigabayt şeyi nasıl anladın?
Çünkü gidişatı hızlıydı, iyiydi. Ee, Selçuk abi de çok güzel yarıştı. Ben de hakemlik yaptım. Bence çok adil oldu. Murat abi kazandı, tebrik ederim. Güç onlarla, midyeler benimle oldu.
Ay bir dakika, bir dakika. Nasıl adil oldu abi? Bir dakika, nasıl adil oldu abi?
Hakeme karışmayalım. Mesela herkese de yalan söylüyor diyorsun arkadaşım.
Hayır, nasıl adil oldu ya?
Adam dürüst.
Hakem adil oldu diyemez bir kere ya.
Ya iki yüz dolar için mi yapıyorsun bunu ya?
Ya bırak ya.
Tabii ki gücün karanlık tarafı çalıştı ve kazandı. Ye olsun.